Sınav anında zaman ve duygu yönetimini nasıl yapabilirim?
Evet. 3 saatlik bir sınav, 180 dakikalık bir odadasınız. Yani sınav heyecanı beklenen bir şeydir. Sorumluluk duygusu yüksek olan kişi sınavda heyecanlanır. Sınavda bulunmak bir araba kullanmak gibi. Çok hızlı kullanırsanız takla atarsınız. Çok yavaş olursanız da yol ilerleyemezsiniz, yarı yolda kalırsınız. Kaynağınızı doğru kullanabilmeniz gerekiyor. Bunu verimlilik ilkesine göre nasıl kullanırım diyeceksiniz önce. Sınav danışmanlarının en çok söylediği şeylerden birisi de sorularda en iyi bildiğin soruları hemen yapın. Bazen sınavda öyle heyecanlı olur ki adını yazmayı unutur kağıda. Burada o kendi heyecanını yönetebilmesi için böyle durumlarda olumlu düşünce, heyecan geldiği zaman şunu düşünecek. Benim vazifem elimden gelenin en iyisini yapmaktı. Onu yapabildiğim kadar yapmak. Sonucun öyle veya böyle olması benim sorumluluğum değil.